Merhabalar, ben Ebru Erdoğan. Şimdi Kimimila ailesindeyiz ve konumuz Access Bars. Access Bars'la tanışmam benim 2 sene oldu. Ama ondan öncesinde zaten spiritüel konularla ilgiliydim. İşte biyoenerji, Reiki Master'lık, ışık terapisti ve serafin enerjisi gibi değişik enerjilerle çalıştım ve şu an Access Bars'ta seansları da yapmaktayım. Access Bars Amerika'da Gary Douglas'ın bulduğu, kanallık yoluyla aldığı bir terapidir, enerji terapisidir. Başta bulunan 32 noktaya dokunularak yapılan bir seanstır. Ve hayatımızda tuttuğumuz duygularımız, olaylar, hisler, blokajlarımız bu 32 noktada elektrik yükü meydana getirir. Bu noktalar para, cinsellik, kontrol, farkındalık ve benzeri noktalardır ve bunlara bars denmektedir. Ve seansların süresi 90 dakika, yani 1-1,5 saat arasıdır. Ve hayatınıza katacakları işte kaygılarınız, korkularınız, panik atağınız, bağımlılıklarınız, dikkat eksikliğiniz ve benzeri konularda büyük rahatlamalar sağlar. Benim hayatıma katkısı da gerçekten büyük olmuştur. Bir kere zihnimin sınırlarını çok açtı. Soru odaklıdır Access Bars. Soru sorarak olasılıkları açmanızdır kendinizi. Benim de hayatımda büyük dönüşümlere, değişimlere sebebiyet verdi ve daha çok soru sormayı, soruda kalmayı ve daha fazlasını alıp kabul etmeyi, kendimi tanımayı öğrendim. Daha çok kendim olmayı, kendim alıp kabul etmeyi öğrendim. Nasıl diye soracak olursanız mesela bir keresinde İzmir'den dönüyordum ve uçaktan indiğimde eve nasıl gideceğim? Hani öyle ters bir saatti ki eve nasıl gideceğim? Ve hemen dedim ki Ebru soru sor. Zaten biliyorsun. İşte benim eve kolaylıkla gidebilmem için sonsuz olasılıklar nedir diye sordum. Ve o an çıktığımda otobüs vardı Pendik'e giden. Otobüse bindim ve eşim aradı. Normalde akşam 7 gibi falan eve gelir. Saat 4'tü ve telefon açtı. Neredesin? Otobüsteyim. En yakın durakta in. Seni gelip alıyorum dedi. <laughs> Ve üstelik evde yemek de yoktu. Alıp bir de götürüp dışarıda yemek yedik. Çok güzel ve çok eğlenceliydi. Ve bu şekilde hayatınızda daha çok neşe, daha çok kolaylık, sağlayan bir seans ve terapi şeklidir. Danışanlarımdan gelen geri bildirimler de çok güzel oldu. Daha çok rahatladıklarını, işte aradığı ilişkiyi bulamayıp ilişkiyi bulanlar, çocuğuyla arası düzelenler, alkol bağımlılığı olup kurtulamayan, panik atağı olup kurtulamayanlar ve bunların geri bildirimleri gerçekten çok güzel oldu. Bu da benim inancımı daha çok arttırdı. Ve şimdi 18 Şubat'ta Kimimila ailesinde Access Bars eğitimi vereceğiz. Bu eğitim bize ne katacak diyorsanız artık siz de öğrendiklerinizle Access Bars uygulayıcısı olabilirsiniz. Ve siz de başkalarının hayatına katkıda bulunabilirsiniz. Ve öncelikle kendinizde sorularla çalışmayı öğrenip kendi hayatınızda farkındalık yaratıp kendinizi daha çok alıp kabul edip daha çok ortaya çıkarıp yaşamınızda mucizeler yaratabilirsiniz. Eğer siz de buna evet diyorsanız 18 Şubat'ta görüşmek dileğiyle.